Taşönü Mahallesi Muhtarı Burhan Çebi.
Burhan Bey, geçtiğimiz günlerde katı atık tesisinde birkaç sorun oldu. Sizin de mahalle muhtarı olarak söyleyecekleriniz var mı?
Var. Hem de çok şey var. Aslında şöyle en baştan anlatsak daha uygun olur diye düşünüyorum. Şimdi bunu bizim bu köye kurarsa, mahallemize kurarken insanlarımıza geldiler, dediler ki o dönemin muhtarı olsun, işte dönemin belediye başkanı olsun. Daha doğrusu muhtarımıza yani söylediler. Burada işte en ufak bir sıkıntı olmayacak, çok güzel bir yer olacak, işte eşi benzeri olmayan bir tane tesis olacak dediler. İnsanların ne kadar inanmadıysa bile bir şekilde insanları ikna etmeye çalıştı ama yine de insanlar ikna olmadı yani. Çünkü dediler ki buradan aşağı bir çikolata kağıdı bile gitmeyecek. Yani burada vahşi depolama olmayacak. İşte yan taraflarda mesire alanları olacak. Ondan sonra piknik yapacaksınız vesaire vesaire, böyle çok güzel yani burada çöpün olduğunu bile fark etmeyeceksiniz. Yani fabrikanın yani çöp işlediği bile fark etmeyeceksiniz diye. Buradan insanlara, muhtarımız olsun, bazı insan ileri geliş insanlarımız olsun, onları Ankara'ya getirdiler. İşte anlattılar, bir şeyler yaptılar. Velhasılı bu buraya kuruldu. Kurulduğu yıldan beri hiçbir şekilde işlem yapmadı. Yani bugüne özel bir şey değil bu. Yani insanlarımız, köy halkımız, yan mahallelerimiz olsun, kendi mahallemiz olsun bu olaydan dolayı çok rahatsız zaten. Yani bu bugün yaşanan tek bir şey değil. Biz zamanında insanlarımız ne kadar engel olmaya çalıştıysa bile olamadı. Şimdi ne oldu? Geldi şimdi işçiler bu sefer mağdur olmaya başladı. Yani bu bugün olmadı yani ilk defa yani rastlanan bir şey değil bu. Bu daha öncelerde de oldu. Gecikme ödemeler vesaire ödemeler, işte sağa sola borçlar oldu. Herkesin oldu. Yani bugünkü firmaya ait değil. Baştan gelen sona kadar olan firmaların hepsi burada bir sıkıntı yaşattı ve yaşadı. Türkçesi bu. Şimdi geldik. İşçiler haklı olarak çalışmış oldukları emeğin karşılığını istediler. Doğru mu? Haliyle tırların önlerini engellediler. Boşaltım yapmasalar istemediler. Bu sefer suçlu duruma düşmüş gibi oldular. Ben de haliyle mahalle muhtarı olduğum için benim köyüm zaten mahallem bu konuda çok rahatsız. Yan mahallelerim, en yakın mahallelerim, bazı uzak mahalleler derken aynı şekilde bu rahatsızlığı yaşıyor zaten bu koku meselesinden dolayı. Ben de dedim ki eğer bu atılırsa bu sefer fabrika çalışmadığını bildiğim halde sonuçta bu çöpü insanlar işlemediği zaman ne olacak? Aşağı vahşi depolama yapılacak. Buna da benim mahallemin, insanlarımızın, benim de gönlüm razı gelmiyor. Ha, ben istiyorum ki bir suç varsa o tırların da orayı boşaltılması suç. Şimdi bu insanları bir şekilde yani İkna ettiler, etmediler ama ettiler diyelim yani. Suç yapıyorsunuz diye insanları çektiler kenara. Tamam. Şimdi siz de suç işliyorsunuz burada. Burada bir suç daha var.
Şu an aktif olarak orada vahşi depolama yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor. Biz onun ön görüşmelerini yaptık. Çevre Şehircilik Bakanlığı ceza yazacakmış. Ya yazsa ne olur benim için? Benim halkım için, yan köydeki insanlar için ne değişecek? Şimdi size soruyorum. Param önemli, insan sağlığı önemli. Hangisi önemli? Önce insan yaşayacak, doğru mu? Şimdi burada vahşi depolama yapıldığı müddetçe bu sefer ne olacak? Koku daha da üstün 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 üstüne çıkacak. Şu an fabrika çalışmıyor. İşçi de ayrıştırma yapmıyor. Pekala bunu yapmadığın zaman ne yapacaksın sen? Sen bir suç işliyorsun burada. Ben bunu üstüne basa basa söylüyorum. Her belediye, Rize veya Trabzon belediyeleri, içinde ilçelere kaç tane varsa kendine bir yer yapmaları lazım bu olay düzelene kadar. Ben demiyorum ki fabrikayı kaldırsınlar. Yani fabrika zaten herkes inandı zaten kalkmayacak, ayrı bir şey. Ama fabrikaya vermiş olduğu sözler, demiş oldukları sözler karşılığında, demiş oldukları pozisyon karşılığında çalışma vaziyetini getirsinler. Ondan sonra işletsinler fabrikayı. Şimdi ben de diyorum ki fabrikayı demiş oldukları şekle getirsinler, çalışır pozisyona getirsinler. İşçiler başlasın çalıştırmaya, ayrıştırma başlasın, bütün her yer sistem başlasın çalışmaya, gelsin tüpü ayrıştırmaya töksünler, ayrıştırsınlar, işlesinler kardeşim. Durum bu. Ama şu anki pozisyonda yapılan büyük bir suç. Yani insani bir suç. Yani insanlara yapılan bir suç. Yani bu parayla ölçülecek bir şey değil yani. Çünkü neymiş? Çevre Şehircilik Bakanlığı gelip de buraya ceza yazacakmış. Ya yazsa ne olur? Yine diyorum ben, yazsa ne olur? Ya benim hayatım gitmiş, insanların hayatı gitmiş. Örnek vereyim sana. Ne anladık yani, benim bugün dünyalarım olsa, dünya param olsa, sağlığım yerinde olmasa ben bu parayı ne yapayım? Ya bu insanlar ne yapsın parayı yani? İlk önce sağlık diyorlar, ilk önce hayat diyorlar. Ya bunu kimse görmüyor mu? Burada da işlenen bir suç var yani. Bunu kimse inkar edemez yani. Görülen köy kılavuzda istemez yani.
Peki
Ne şekilde tehdit almışlar onu da bilmiyorum. Ama insanların ağızlarından duyduğumuz işte tehdit edildik, işte korkutulduk, nasıl korkutuldun, işte suç işliyorsunuz, işte hepinizin hakkında soruşturma başlatılacak gibi konular dönüyor ortalıkta, yani etrafta. Pekala tamam, anladık bunu. Buranın hakkında bir suç işi var mı? Hani bura mahkemeye verilecek mi? Nasıl olacak? Hani bu insanlara bu şekilde suçlanıyorsunuz da sizin yapmış olduğunuz, bence kendi görüşüm, yani bunu kime sorarsanız sorun, vahşi depolama. O da bir suç. Bunu kim araştıracak?
Peki buraya nerelerden çöp geliyor?
Bunu kim? Buraya Rize'den berisi Trabzon, Rize, bütün il ve ilçe sınırları hepsinin içerisinde çöp geliyor.
Trabzon ve aynı zamanda Rize'den de mi geliyor?
Aynı şekilde geliyor.
Rize'de yok mu katı atık tesisi?
Sadece burada var. Bir tane. Rize ve Trabzon'u sadece Taşören Mahallesi idare ediyor. Ama Taşören Mahallesi'ni idare etmeye sıra geldim, kimse idare etmiyor. Burada da şimdi az bir gerçek var. Şunu söylemek istiyorum. Bu konuya da çok güzel eğinmek istiyorum aslında.
Bunu her yerde diyeceğim ve ne kadar imkan olduysa söyleyeceğim yani. Ve usanmayacağım bu kelimeyi söylemekten yani. Çünkü bir Trabzon Rize'nin içerisinde haritada baktığın zaman benim köyüm ne kadar görünür? Soruyorum size. En fazla bir nokta. Pekala bir nokta. Bu kadar Trabzon Rize idare ediyor. Bu kadar Rize Trabzon bir noktayı mı idare edemiyor? Benim çok yardıma ihtiyacım var köylümün, mesela köy yollarımın, mesela vesaire elektrik konusunda olsun, su konusunda olsun, yol konusunda olsun, asfalt konusunda olsun, beton konusunda olsun. Ya her ilçeden Rize ve Trabzon bir el uzatsa, yani bir el uzatsa, inceden bir el uzatsa zaten benim köyümde insanların da en azından bir gazı alınmış olur. İnsanlar der ki yani hani bir yatırım yapıldı bir köy, o da yok. Benim yıkılan köy yolum var. Dilekçe yazmışım, bilmem ne yapmışım. Hala daha gelip okullar başlamadan önce vermiş olduğum, söylemiş olduğum yolu hala daha yapılmamış. Yani bu köye her şey layık mı yani? Yani bütün kötü şeyler mi layık? Yani çöp tesisi. Ha bir de şey var. Bazı belediyeler köpekleri pikapların arkasına koyup benim köyümün yakınlarına boşaltıyor. Yani bu çöp yetmiyormuş gibi. Yani layık yani bura layık bir köy, tamam mı? Onları da bırakıyor. Ben onu da diyorum bak, onu ben yakalamayayım. Onu bizim köyümün etrafına kim köpek, o köpekleri bırakırsa onu bir rastlarsam hangi belediyenin arabası olursa olsun o belediye başkanı gelecek, o arabayı oradan alacak. Bunu da söylerim yani. O başkan alacak onu buradan. Yani bu köyü yani çöpü töktünüz töktünüz de bir de köpek mi kaldı şimdi? Yani nedir yani bu her şey bu köye mi gelecek yani? Niye bir tane iyilik yok? Niye güzel bir şey yok? Niye bir yardım yok? Yani hep kötülük mü yani? Hep yani pis şeyler mi yani? Ben anlamıyorum yani. Köpekler benim köyümde insanlar gezemiyorlar. Saldırıyor o yana saldırıyor. Milletin tavuklarını mavuklarını hep yediler yani. Bunlar hep örnek olan bir şeyler. Görünen, bilinen, kameraları, videoları olan şeyler. Ama kardeşim yani biz bir yerden temizlemeye çalışıyoruz ama olmuyor. Ne yaptıksa olmuyor.
Başta Trabzon'a yapıldıktan sonra Rize'ye yapılacak, Rize'ye gidecek diye bir söylenti.
Doğrudur. Yani o zamanki söylentileri, yani verilen sözler bir dönem Trabzon, bir dönem Rize olacaktı. Ama ne hikmetse gene Trabzon. Yani bunu anlayamıyoruz yani. Neden Trabzon? Her şeyde niye Trabzon? Niye Rize'ye kurulmadı? Yani Rize'nin sıkıntısı niye Trabzon çekiyor? Bilemedi Rize'nin Trabzon sıkıntısı Rize çeksin. Yani aslında adaletli bir karardı yani. Bir Trabzon, bir Rize bence adaletli bir karardı. Şu an burada büyük bir adaletsizlik vardır. Yani ben bunu da burada söylemek istiyorum yani. Şu anki yaşanılan pozisyonlar burada değil, Rize'de olması gerekiyordu. Yani artık yani o çöp tesisi oraya kurulması lazımdı. Buraya değil. Ondan sonra tekrar Trabzon'a dönecek. Yani bu şekilde yani insanın gönlü ferah eder ki neden? Ya bir dönem Rize çekiyor sıkıntıyı, bir dönem Trabzon çekiyor. Yani buna herkes belki razı gelebilir yani.
Hoşgörü yapabilir ama şu an hoşgörü diye bir şey yok. Olamaz yani. Olmaması lazım.
Ya da Rize'ye de bir katı atık entegre sistemi yapılabilir mi?
O da olabilir. Yani Rize kendi sıkıntısı çeksin, Trabzon kendi sıkıntısı çeksin kardeşim. Yani niye bütün büyük büyük olaylar buraya gelsin yani? Ha eğer diyorlarsa ki olmaz yani yetersiz gelir. Yani iki Trabzon, Rize'yle Trabzon çöpü ancak işlenebilir. Yani ancak yeter bu fabrikaya diyorsalar o zaman bir dönem Rize, bir dönem Trabzon. Burada bir adalet, terazi şaşmaz. Burada terazi şaştı. Bir tek demek ki Allah'ın terazisi şaşmıyor. Hep gerisinde terazi demek şaşıyormuş. Artık kimse, kim buna sebep olduysa, vesile olduysa Allah diyorum, başka bir şey demiyorum. Ne diyeyim başka yani? Yani sözün bittiği yer yani sen ben ne kadar söylersem söyleyeyim. Bu olmuş bitmiş ama her şey olmuş bitmişe getirilmemeli yani. Bu zaten Çamburnu'ndaydı, doğru mu? Neden yani 5 kilometre yan tarafta Araklı Taşönü Mahallesi olsun? Ve orada bizim mağaralarımız vardı. Turizm açık olan. Turizm, turizm, herkes turizm diyor değil mi? Orada çok güzel Karaca mağaraları gibi mağaralarımız vardı bizim mesela. Bu sütunlarımız vardı. Çok güzel hani iş o hale çevrilebilirdi yani.
Oradaki kültürel faaliyetlerin de önüne geçti mi bu?
Zaten tabii şöyle diyeyim size, zaten bu, bizim bu Yanbolu Vadisi yolu zaten Santa Harabeleri çıkan bir yol. Doğru mu? Zaten oradan zaten 600-700 metrede burada bu mağaralara ulaşabilirdi yani turizm alanda mesela oraya çıkan insan oraya da gelebilirdi yani, doğru mu? Ama şimdi ne oldu? Çöp oldu. Yani bu diyeceklerim bu kadar yani, çöp yani. Ya ben size açık konuşuyorum. Yani orada şey mağaraları, resimleri var, videoları var, her şeysi var. Bugün çıksan Karaca Mağarası'ndan çok çok daha farklı bir şey, daha da büyük buzullar var orada yani. Anlatabildim mi? Ama kimse görmedi, görmek istemedi. Neden? Ben bunu şeye de bağlıyorum. Bak açık konuşayım size. Rize ve Trabzon baktığın zaman Araklı, Sürmene ve Araklı ortası sayılıyor. Yani Rize ile Trabzon ortası. Burada maddiyet de düşünüldü. Maddiyet de düşünüldü. Nasıl maddiyet? Yani Trabzon'dan gelecek olan araba, örnek vereyim sana, Rize'ye gidecek. Mesela Araklı'ya yakacak 30 litre örnek veriyorum mazot. Ama Rize'ye yakacak 60 litre mazot. Rize'de işte aynı şekilde yani Trabzon'a gitse aynı yakıt yakacak. Bu sefer ne oldu? İkisinin ortası oldu. Doğru mu? Yani burada maddiyat da düşünüldü. Ama insanların hayatı düşünülmedi. Araklı'dan benim mahallem il sınırları 2 kilometre. Hani merkeze gitmiş olmuş olsan 4 kilometrede. Araklı merkezden benim Taşönü mahallem 4 kilometre. Hibe oldu. Yazık oldu yani. Hani bu kadar güzel köy, o mahalleler, ya yan mahallelerin dahil. Yani kimse daha İstanbul'dan oradan buradan gelmek istemiyor. Niye? Öldürdüler burayı. Yani Araklı bitti sayılır benim için yani. Araklı'yı bitirdiler yani. Araklı'yı hiçbir zaman iyi bir şey doğru dürüst gelmedi. Gelmiyor da yani. Ama neden kaynaklanıyor onu da bilmiyorum. Diyeceklerim bu kadar yani. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız.
Çok sağ olun.